Diyarbakır 4. Ağır Ceza Mahkemesi 26 Kasım 2020 günü hakkımda silahlı terör örgütüne üye olmaktan 6 yıl 3 ay ceza vererek büyük bir suç işledi. Şimdi hangi terör örgütünün üyesi oluyorum ben? Silahım ne? Onları anlatacağım size. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı, Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Sekreteri iken Diyarbakır'da çalışma yürüten Demokratik Toplum Kongresi'nin daveti üzerine toplantıya katılıp 1. Eşit yurttaşlıktan, 2. Temel insan hak ve özgürlüklerinden, 3. Kürt sorununun çözümünden, 4. Laik demokratik Türkiye'den ne anladığımızı kürsüden anlattım. Verilen ceza bu. Peki ben hangi terör örgütünün üyesiyim? Demokratik Toplum Kongresi terör örgütüymüş, ben de onun üyesiymişim. Sayın Cemil Çiçek 19 Ocak 2012 tarihli ve Türkiye Büyük Millet Meclisi antetli kendi imzasıyla Demokratik Toplum Kongresi'ni anayasa tartışmalarına davet eden bir yazı yazmış. Bana ceza veren akıldan mahrum hakim müsveddesi. Cemil Çiçek hakkında niye dava açmıyorsun? Ben şimdi size silahlarımı göstereceğim değerli arkadaşlar. Benim beynimdir silahım, yüreğimdir. Beynimle yüreğim sevişir. Bu sevişmeden virdime doğanları bu kalemimle kitaplaştırırım. Bakın bir silah, iki silah, üç silah, dört benim kitabım. Beş, bir tane silahım daha var, çok tehlikeli. Cebimde göstereceğim, asıl tehlike o. <clears throat> Evet, bir silahım da bu. Aşık Dertli demişti ki, telli sazdır bunun adı, ne ayet dinler ne kadı, bunu çalan anlar kendi şeytan bunun neresinde? İçinde şeytan var diyenlere, bu şeytan işidir diyenlere, bu Yunus'un, bu Pir Sultan'ın, bu Kul Himmet'in, bu Şahatay'ın, bu Daimi Baba'nın, bu Mahsuni Baba'nın bize bıraktığı bir mirastır. Benim de öperek, alarak niyaz ettiğim ve virdime doğanları söylediğim silahım budur. Benim başka silahım yoktur. Şimdi bu çerçevede Demokratik Toplum Kongresi bir sivil toplum örgütüdür. Demokratik Toplum Kongresi'ne terör örgütü demek suçtur. Bu yargı kararıyla suç işlenmiştir. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı ve Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Sekreteri olarak Katıldığım toplantıda yaptığım konuşmayı terör kapsamına almak suçtur, yargı suç işlemiştir. Bu talimatı verenler de suç işlemiştir. Burada Alevilere, burada demokrasi isteyenlere, burada eşitlik, özgürlük, adalet isteyenlere, Kürt sorununun barışçıl demokratik çözümünü isteyenlere ceza verilmiş ve barışa karşı da suç işlenmiştir. Peki biz ne yapacağız? Biz şöyle yapacağız arkadaşlar. Pir Seyit Rıza'ya dediler ki bu davadan vazgeç. Dedi ki ben vazgeçersem Kerbela benden davacı olur. Şimdi ben vazgeçersem biraz önce saydığım değerler, Şah Kalender Çelebi, Pir Sultan Abdal, Şeyh Bedrettin, Börklüce Mustafa, Torlak Kemal, Hünkar Hacı Bektaş, Dede Korkut, hepsi benden davacı olur. Çünkü bunlar hakkı, hakikati, adaleti savundular. Biz de hakkı, hakikati ve adaleti savunduk. Bu topraklarda kim hakkı, hakikati ve adaleti savunduysa biz de o bağlamda savunduk. Eşitliği, özgürlüğü, adaleti savunduk. Mahkemede söylediğim savunmamda bugün bu toplantı olsa, bu davet olsa yine gelirim demiştim. Bugün bu toplantı olsa, bu davet olsa, vekil olmasam, o sıfatım olsa yine gider katılırım. O dönem katılan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin milletvekilleri vardı. İsimlerini buradan söylemeyeceğim. Çok gerekli değil. Siz şöyle yapıyorsunuz. İşinize geldiği zaman gelip katılıyorsunuz ama konjüktürü değiştirip sonra bizi suçlu haline getirip yüklenip oradan bir yargı terörüyle bizi suçlamaya ve buradan da kendinize bir siyaset devşirmeye çalışıyorsunuz. Bunu kınıyorum. Bu haksızlıktır, bu adaletsizliktir. Bu yandaş yargının, yandaş hakimlerinin verdiği bir yandaş karardır. Asla ve kata tanımıyorum. Özgürlüğe, adalete vurulmuş bir darbedir. Saygılar sunuyorum.